Herkese selam. Bu videomuzda sizlere Cetirizin ilaç nedir, ne için kullanılır ve yan etkileri nelerdir, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Cetirizin ilaç nedir, ne için kullanılır? Burun akıntısı, nezle, kaşıntı, alerji ve cilt hastalıkları gibi durumlarda cetirizin ilaç tercih edilebilir. Cetirizin ilaç nedir, ne için kullanılır? Aşağıdaki hastalıkların durumlarında ve semptomların tedavisinde, kontrol altına alınmasında, önlenmesinde ve iyileştirilmesinde kullanılır. Bunlar neler? Akan burun, cilt alerjileri, alerjik semptomlar, hapşırma, egzema, derinin alerjileri, kaşıntı, alerji belirtileri ve sulu gözler tedavilerinde cetirizin ilaç kullanılabilir. Daha detaylı bilgi için ben açıklama kısmına bir link bırakacağım. Bu linki bıraktıktan sonra bu web sayfasına ulaşabilirsiniz. Bu web sayfasında neler var? Yan etkiler, önlemler, doz almayı unutmanın yanı sıra süreçler, doz aşımında yapılması gerekenler, uygun doz tedavisi nasıldır vesaire açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.